Hatice Şendil güzellik sırrını sosyal medya hesabından yaptığı bu kürle sevenlerini anlatmaya çalıştı. İşte Hatice Şendil'in o gün sosyal medya paylaşımı arkadaşlar. Hatice Şendil buz ve limon dilimleri kaplı su dolu kabın içine yüzünü sokarak beş altı saniye beklettikten sonra çıkarıyor. Bunun ne anlama geliyor tekrarlıyor arkadaşlar, bilinmez ama Hatice Şendil'in güzellik sırrı bundan geliyormuş demek ki. İşte Hatice Şendil'in buz limon dolu o güzellik sırrı sizlerle. Peki kimler bu kürü uyguluyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca en güncel magazin haberleri her gün gelsin isteyenler videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki magazin videosuyla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.